Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Abi tam da Burcum.
Ben Mert.
Ben Göktuğ.
Arkadaşlar bugün Minecraft Build Battle oynuyoruz. Ee, bakayım ne istedi lan? Yengeç. Yengeç istemiş. Oha, ben yengeç yapamam ki. Zemini değiştireyim hemen.
Burcum geldi ha.
Ne?
Tam da Burcum gelmiş. Minecraft.
Kum, kum zemin yaptım. Efekt ekle. Kar topu, kızıl taş, kritik, duman, muman. Ne lan bunlar? Kızgın köylü, kalpler, renkli nokta, balçık. Şu yengeç hangi renk oluyor? Kırmızı değil mi? Yoktu. Ha, buradayım.
Ha?
Şöyle bir yer, kırmızı koyacağım buralara. Yengeci nasıl yapabilirim ki? Şöyle bir şey.
Ne bileyim abi.
Şöyle bir şey yapacağım artık. Şöyle. <laughs> Araba yaptım lan. Dur bakayım. Gözü siyah. Lak lak. Lak lak. Lak lak. Şöyle yapayım.
Abi adam gibi şeyler gelmiyor ki. Yengeç ne ya?
<laughs> Abi aynen yengeç nedir? Dur, ben dur şöyle aynısını yapayım. Göktuğ.
Ha?
Yapabiliyor musun bari?
Bir şeyler yapıyor.
<laughs> Benimkini görsen var ya. Çok saçma. Araba yaptım lan bildiğin. Saçma bir şey oldu ama artık idare edeceğiz. Şöyle bir efekt ekleyeyim. Efekt ekle. Ne var? Cadı büyüsü. Abi bunlar çok saçma bir efektler. Efekt ekle. Portal. Renkli notalar. Efekt ekle. Su damlası. üç dakika kalmış lan. Çok saçma. Duman. Buraya da duman ekle. Abi ya. Slash slash what var mı lan bunda? Yok değil mi? Komutlar lobi. Su. Ondan sonra şurada bir şey vardır. Nerede bu? Şunu şöyle bir şey yapayım. Şöyle etrafını çevireceğim. Benimki çok saçma bir şey oldu ha.
Benimki güzel oldu.
Yemin et. Göreceğiz bakalım. Arkadaşlar şimdi yorumlara gidip de mesela siz kazanasınız diye verdiniz kendinize şey diye şey yapmayın arkadaşlar. Ben adil neyse ondan vereceğim. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? He tamam şimdi. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle yerlere.
Valla benimki biraz saçma. Yengeç suda oluyor değil mi?
Aa, karada.
<laughs> Ben suyun içine yaptım.
Evet, evet bu.
Aa. Kötü oldu bak burası. Dur şurayı. Biraz daha yengeç yapayım. Abi ya yengeçe benzemedi ki benimki. Dur yanlış. Dur. Heh. bir, iki, üç. Şöyle bir lak. <laughs> Abi ben kesin kazanamayacağım bak. Hayatta kazanamam. Hiçbir şey benzetemedim. Göktuğ konuşsana.
Tamam be. Dur benimkinde bir tane hata olmuş, onu düzeltiyorum.
Ne hatası?
Ya hata işte, bildiğin hata.
Biraz benimki saçma oldu ama emek emek var değer diye verebilirler. Koyu meşe ağacı. Kuş odunu. Şöyle şundan koyayım. Kuş odunu. Şu meşe fidanı. Kuş odunu. Meşe fidanı. Lan koysana.
Ne oldu be? Oğlum ama benimki ben kazanabilirim.
Koymuyor. Meşe fidanı falan niye koymuyor?
Güzel oldu. Ne bileyim.
Bu alanı yapamazsın diyor lan. Koysana şuraya. Koymuyor. Yapacak bir şey yok artık. Artık ben de buraları sulayayım. İyice batırdım yani. Ciddiyim, fena bir şekilde batırdım. Battı, battı, battı. Bak beni gördüğünde direkt <laughs> iyisinden vereceksin. Abi bu Build Battle'ım çok kötüymüş lan benim. Hayır. Yarım kaldı lan.
Bu kimin?
Neymiş? Bu... Oo.
Ana bu nasıl şeyler? Ama gene de ben şey a eh idare eder vereceğim.
Kötü. Ben de idare eder verdim. Bu ne? Bu neymiş?
Bu ne lan? Ayaklı.
Bu hiç benzememiş şahsen.
Bu ne? Ne?
Yapı nerede?
Ya ben, aynen yapı nerede?
Bu... Bu ne oğlum? Bu yengeç mi?
Bu ne?
Yapı nerede?
Aynen.
Oğlum ben kendime göre bunlar güzel, mükemmel lan kendime göre.
Ya hiçbir şey anlamadım.
Bak benimkini görsen sen şimdi. Bu ne lan?
Ha, bu ne lan? Yengeç değil ki bu. Yengecin gözleri bu kadar yakın olmaz.
Ben emeğe saygı verdim. Ama hiç emek değil yani.
Ben emeğe saygı vermeyeceğim.
beş dakikada bu. Bu kim? Bu ne?
Oğlum bu
Ee, bu birazcık güzel ama emeğe saygı vereceğim ben.
sıçıyormuş gibi olmuş lan bu. Emeğe saygı.
<laughs>
Bak buradan bak sıçıyormuş gibi oturmuş böyle. Bu kiminse güzel olmuş. Oha bu kimin lan?
Bu benim.
Bu kimin güzel olmuş.
Bu benim.
Ben buna yemin etsene. Lan nerede yazıyor? Oylanan sonra.
Yemin ederim.
Vallahi mükemmel veririm ben buna.
Bak burada.
Woo! Bu ne?
Aa, bak bu da güzelmiş.
Aynen bu da güzel. E, idare eder.
Eh, yani
<laughs> Oğlum ama güzel ha, ciddiyim bak bu güzel olmuş. Bu ne patron?
bu <laughs>
<laughs> Nasıl?
mükemmel.
<laughs> Yapı nerede verdin değil mi?
Bu ne lan?
Yüzsüz yapı yapı ne?
Aa bak bu nasıl bir şey? Oğlum bu kaplumbağa gibi bir şey de.
Emeğe saygı. Ben emeğe saygı.
Emeğe saygı evet.
<laughs> Bana yapı nerede verdin değil mi?
Hayır. Bu son galiba.
Hiç vermedi. <laughs> Bu ne lan?
Allah yazmış al işte ya. Yapı nerede? Aklı sıra puan kasacak.
Ne ki bu?
Kötü ver bunu. Allah yazmış. Allah yazmış. Bak al işte.
Yapı nerede? İstediği şeyi yapmamış abi, tamam ben Allah Teala karşı tamam imanım var ama oylama durumu biri on beş. Ha, biri bir. Bu ne? Ana kazandın lan.
Aa ben kazandım.
yirmi bir coin kazanmışım. Sen kaç? Senin kaç puan?
altmış.
otuz lan senin, ne sallıyorsun?
Vallahi altmış.
Senin otuz, benim yirmi bir. Oo alan, alan fena ya. Dışarıdaki alan fena. Sunucu yenileniyor diyor ve oyundan attı beni. Evet arkadaşlar.
Olsun beni de attı. Hadi bu.
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar daha fazla Build Battle videosu, e, Rush videosu, Hunger Games, Survival Games her türlü daha video istiyorsunuz. Aşağıda sadece en fazla beş saniyelik olayınız var. O da beğenmek. E, başka videolar istiyorsanız yani fake'ler falan. Onları da altta yorumlar kısmından atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.